Dalış nerede yapıyor? Ha şurada. Güzel bir yer. Dalmak için.
Ne? Balık ne ne oluyor?
Balıklara bakacak. Veya işte şeylere bakacak. Suyun altında ne bulursa.
Ama pırıl pırıl parlıyor.
Cam dayı, cam.
İnsanın olmadığı yer orada sanki
Birisi mi var?
dalgadan mı şey yapmış?
Bir köpük var ama. Burada şimdi kaç tane? üç dört tane dalış merkezi var. İbrice liman kentinde. Dalmaya gelebiliriz dayı. Yapmadım ben bu işi hiç.
Abi üç tane. Bir de orada, bir de orada var, dört tane.
Bir tane de burada var. Deco Diving. Bayağı güzel dalış yeri aslında. Güzel, sessiz. İstanbul'dan kaçıp buraya dalış yapmaya gelebilirsiniz dostlar.
Kafa dinlemeye, dalmaya.
Bayağı hem hocalar da var herhalde bak. Şey yapabileceğimiz.
Olabilir. Profesyonel yapıyorlardı bu işi.
Öğreneceğiz. Sonra çıkamayabiliriz dışarıya. <laughs> Dalıyoruz, çıkamıyoruz. Nasılsın yüzmede dayı?
Evet.
İdare eder. Ben de aynı şekilde.
Benim sıkıntım balıklama atlayamıyorum yani. Kafayı suya sokmuyorum.
Ha, kulaktan dolayı belki.
Yani öyle bir korku oluşmuş yani. Yani böyle denize girsem bile burnumu tutup <laughs> kafayı sokup çıkarıyorum.
Bunlar tüp olanlar değil mi?
Evet, tüplü olanlar şöyle
Direkt tüple dalışa hazır.
Amca
Amcamız da balık tutmaya çıkıyor şimdi. Bu saatte gitmiyordur herhalde ya.
güneş batıyor. Olmaz herhalde. Veyahut da götürdü ağını attı şimdi toplamaya gidiyor.
Bir, bir bakıyor.
Ha. Motorunu
Uzun kum plajına gitmeden limana geldik değil mi dayı?
değil mi?
Şimdi Uzun Kum plajına gidiyoruz. Uzun Kum plajında bir denize girelim.
Bir ferahlayalım.
Saros Körfezi'ni bir görelim yani, bu ünlü Saros Körfezi. Nasıl bir kumsalı var?
Ne yaptı bir görelim diyor.
Aynen. Şeyi beğendim ama çadır atabiliriz. Çadır atmak için müsait bir yer. Yer iyi. Tek şey e, su var mı diye bakmak lazım. Uzun Kum plajına doğru gidiyoruz dayı şimdi.
Tamam.
İbrice limanını gördük. Limanımızı beğendik mi?
Beğendik, gayet güzel.
Bir de plaja bakalım.
Sakin.